Sayılar bitene kadar. Basalım, basın. Bekleyin, şu sayı bitince çek. İyi günler, ne demek?
Ha, bu arada arabada bir sürü şey var ha, yolda yiyebileceğiniz.
Meyve ve kuru yemiş varsa arabada o bizi yemek
Var.
Okey, aynen.
yiyeceğimiz yere tutar.
Ha, okey o zaman.
Evet.
Var canım.
Ona çıkacağız.
Şey, kapıya çıkalım. Elçin çıkmasın. Sen tuvalete gel.
Ben sizin arkanızdan geleyim diyorsun.
Ha, evet.
Ben götürmedim ya. Hiç düşünmedim onu.
Yalın ayakta dolaşabilirsiniz.
Ben almadım yanıma.
Ben
Olsun, önemli değil. Dışarısı için var ama yani.
Olur mu ya? Bir tane alırız bir tane. Buranın içinde yemek için.
Altında var var.
Ha.
Var.
Tamam.
Getirdik yani şey için. Ondan sonra.
Evet. Tuvalet nerede? Üstüne oturuyorsun.
<laughs>
Şimdi ilk nereye gidiyoruz? Ne oldu? Ne oldu?
Acaba tahmin edelim. İtalya mı yakın, İsviçre? İsviçre yakın. Tamam.
İsviçre'ye, İsviçre'den İtalya'ya
İsviçre'yi İtalya'ya gidebilmek için İsviçre'yi boydan boya geçeceğiz.
geçmek gerekiyor.
Boydan boya.
Ha.
Yoksa direkt buradan Vın Turizm.
Yok, şimdi direkt otobana çıkacağız. Burası otobana yakın.
Ha öyle mi?
Ve şimdi direkt otobana çıkıyoruz ve Vın Turizm İsviçre.
Vın Turizm İsviçre.
Okey.
Vın Turizm.
Vın Turizm İsviçre, inşallah bir aksilik olmaz. Yolda çok fazla kalabalık olmazsa 3,5-4 saatte kamp yerindeyiz.
İnşallah.
İlk kamp yerinde. Alican
Alican İsviçre'de çok mutlu olduğunu söylemiş. Çok güzel. Ay bayıldım bayıldım, öldüm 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 falan diye.
diyor ki şimdi İtalya'nın çok güzel yerlerini geziyoruz. Alican nasıl burası diyorum. Çok güzel. Çok güzel ama bir İsviçre değil.
Elçin'in enerji dolu sohbetiyle yolculuğumuza başladık. Bir taraftan diğer sanatçılarla yaptığımız gezileri anlatırken diğer taraftan gözümüz hep servis alanları için takipteydi.
Söyle.
Ya ne oldu şimdi?
Roller coaster git.
Yukarı indim aşağı çıktım. Ne anladın Yurdagül, ne anladın?
Kahkaha dolu sohbetlerle kilometreleri birer birer kat ettikten sonra bir şeyler atıştırmak için mola verdik.
Yani yapamadım. Peki.
Şey var ya, dikkat et, mayonez var orada.
Evet. Yani ben de dikkat ediyorum.
Belli ama formundasın abi.
57 yaşındayım ben.
Evet gayet iyisin abi, maşallah var.
Kaç yaşındasın?
57.
Maşallah.
Olacak gibi.
Üç delikli canavar, tamam.
Bitti gitti.
Şimdi bitmedi gitti. Daha çok var.
Ha, daha çok mu var?
Tabii şimdi dur bu tarafta.
Ben bittiğini düşünüyorum. Günaydın.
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 Dur, yürü, elektrikleri takacağız. Böyle bir yere geldik. Böyle şu an var ya, çisil çisil gözlerimden yağmurlar. Yağmurlar yağıyor.
Aa, ne kadar güzel baksana masa yapmış.
Çisil çisil gözlerimden. Neymiş?
Masa yapmış kediler.
Benim burada bir tarafım dönüyor. Diyor ki hala masaydı musaydı.
Daha önce hiç kamp yaptınız mı siz?
Ben yapmadım abi.
İlk defa yapıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi.
Ben de yapmadım.
Ama iyi kameramanımdır.
Evet, o zaman iyi kameramanla devam et.
Ha, kamp yaptınız mı anladım kamerama.
Kamp yaptınız mı dedi zaten.
Ha.
Sen değilsin. Şimdi.
Mucize gerçekleşiyor. Hazır mıyız? Hayaldi gerçek oldu.
Bir saniye. Şu anda onların elektrik sistemi benim sistemimi bozdu.
Hayaldi gerçek oldu. Peki benim paspaliyem?
Önce açalım.
Sanız. Hadi bakalım, taktık ucunu. Çevir Gültekin abi, çevir. Dönder. Dönder.
Normalde yağmurda tente açılmaz.
Neden?
Üstüne su biriktirirse çökme yapar.
Öyle tente mi?
Aynen. O yüzden şey yapacağız.
Ha.
İşlerimizi bitirelim. Tekrar tenteyi kapatırım. Gel altına gel, ıslanma orada gel.
Yani
Neredesin sen?
Her zaman kolaylıkla açtığım tentenin ayaklarını açmakta o kadar zorlandım ki sanki ilk andan itibaren olacak aksiliklerin habercisi gibiydi.
Ah.
aha. Aha. Döndürüş dürüş. Çözüldük. Ben onu biraz fazla açtım galiba abi.
Al. Sen orada gevşetmiştin ya, orada hemen çözüldü.
Evet.
Sen onu sıkıştıracağım bir yandakini. Aynen ama nasıl?
Nasıl yürüyeceğiz bu yağmurda?
İşte yağmurluklarımız var, her şeyimiz var.
Ha, yağmurluğumuz vardı, doğruydu.
Bak üstlerimizi değiştirelim.
Ayakkabımızı değiştirelim.
Pantolonlar, ayakkabılar vesaire. Sonra
Senin ayakkabın su alıyor mu?
Alır.
o mu? Bu alır, evet.
Olur, olsun, bir şey olmaz. Benim Converse'lerimi giyerim ben.
Senin Converse mi?
Su almaz mı?
Konverse var, konverse var.
Sen commerce.
Konverse var, konverse var.
Sen commerce'ı su almıyor mu?
Alıyor.
Almıyor, onunkinden daha iyi, onunkinden daha iyi. Oh oh. İyi hadi biz azıcık bir üstümüzü başımızı toparlayalım. Ondan sonra da yemeğimizi yemek için yürüyelim.
Yeni kombinlerimizle <laughs> sizlerle.
Yeni kombinlerimizi. Çünkü biz biliyorsunuz 20 kilo, 20, 30 kilo falan gibi şeylerle geldik. Birazcık size şov yapacağız tabii canım.
Yes.
Elçin 31 kiloyla geldi.
31 kilo mu?
Evet. Ben de
31 kilo mu?
31 kilo.
24,5 kiloyla geldim. Evet.
Bitti gitti. Yapıyoruz bu sporu.
Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın.
Yapın. Şimdi alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Kendinize çok iyi bakın. Bir tarafım dondu. Hadi ben gideyim hazırlanayım. Bence onları bir gün oturalım. Bir akşam otururken sen bir daha anlat. Biz dinledik. Ne anladın Yurdagül, ne anladın?
Belgesel olarak yapabilirim aslında. Olabilir belgesel gibi.
Yaşadıklarını anlatacağın bir belgesel yapabilirsin.
Aynen yaşadıklarımı anlatacağım.
Güzel olur bence.
Şimdi 2000
Şimdi Amerika'dayız. Öbür hikayeden 10 yıl sonra.
reklam çekeceğim. Reklam çekeceğim. Tamam mı? Los Angeles'ta bir iş adamı evinden işine doğru giderken diye başlıyor. Cümle böyle başlıyor. Valiz açmaya çalışırken bir ses, araba, araba, araba geldi, tamam mı?
Ay ne oluyor, ne oluyor? Ha, abi beni germe.
Dur dur. Dördü birden aynı odaya girdi. Dedim bu ne lan? Tuhaflık var olayda. Ben perdeyi kapattım.
Ay adamı öldürecekler. Kaç oradan Gültekin abi.
Ben perdeyi kapattım perdeyi.
İlk akşamda yemeğimizi yedikten sonra yaklaşık 2 saat boyunca başımdan geçen enteresan ama bir o kadar da heyecan dolu maceralarımı anlattım.
Böyle çarpılıyorum.
Elçin anlattıklarımdan çok etkilenmiş olacak ki dudağının birkaç yerinde uçuk çıktı.
10 dakika geçmedi. 7-8 tane motorlu çete geldi.
<laughs> Aa, cehennem melekleri.
Aha kavga var.
Onlar da geldiler peş peşe böyle park ettiler.
Yandaki oda.
Yandaki odaya girdiler.
Tamam.
8'i birden.
Bak işte.
Aa,
Ben dedim bu normal değil. Şimdi beni bir korku sardı, tamam mı? Ya normalde bak normalde bak dinle dinle.
Sen bir de beni akşam karavanda yatıracaksın değil mi? Ben şimdi biliyorsun.
Normalde ben 52 ülke gezmiş bir adamım. Korkmam yani. Her yere girdim çıktım. Ama şu andaki korkumun sebebi şu. Yok yok hayır hayır.
Yapacaklar birbirlerine.
Bunlar birbirlerini öldürmeye gelmedi oraya. Gelip seni alacağım dedi. Selektör yapacağım. Hemen çık kapıya.
Neden?
öyleli.
Neden? Neden?
Şaka gibi.
Yani seni orada vuru vuru yiyecekler.
Hayır ya kadın bayağı resmen benim korkumu tavan yaptırdı.
Beklesin. Ya abi yapıyor. Buraya bir makyaj yapıyor bana. Ben de önceden aldılar diye. Aman diyeyim abi. Yemekleri önceden aldılar. Bak gözlerine şey çiziyor falan.
İyi.
Yapın.
Yarın değil mi kullanırsanız daha iyi değil mi orasını? Rahat olur.
Birkaç bir şey evet pratik aynen.
Eşyalarınızı. Ya aynen. Acil olan şeylerinizi bence oraya koyun.
Şimdi şu yana zıpla kanki. Bak abicim sonra bunu böyle ne halısı meşhurdur?
Hı.
Nerenin halısı meşhur?
İran.
İyi.
İran halısı gibi böyle attın. Bitti gitti bak.
Ne kadar kötü attığını herkes görmüş.
Ama dar alanda kısa paslaşmalar.
Acaba başlı kıçlı mı yan yana mı?
Ya başlı başlı.
Ben ayak no.
Başlı başlı.
Benim en sevmediğim iştir ayak. Kız bizim evde öyle bir yatak yok ki.
Yok, hiç gerek olmadı. Ben hiç başkasıyla da uyuyamam. Şu an bütün zor koşullara rağmen buradayız.
Ben de hep aslında salonda falan uyuyorum genelde.
Var ya o kadar, o kadar.
Biz de umarım yarın sabah hala arkadaş olarak uyanırız.
Mesela börtü böcek meseleleri bilmem neler.
Yok artık. Aptal.
Öyle değil kız.
Ne anlamda?
Ne manada?
Ha. Yakınlaşacağız diye mi korktun? <laughs>
Biz şimdi şeye gittik. Benim dolabım bu kadar.
Orası senin.
Ben dolabımı bu şekilde kullanmayı tercih ederim.
<laughs> O kadar.
<laughs> O kadar, bunu budur. Ay pardon.
Şey aç şunları.
Motor beceriler. Bu kare. Yuvarlağa zorlama bunu. Bu motor beceri. Bunu buna çok mu? Tamam durun. Bir bakayım belki oradan kuşmuş sabah sabah bizi rahatsız etmesin. Yani kuşu da biz rahatsız.
Üstünde basacaksın, bir yer var. Basma yeri var. Bir dil gibi bak, bastı şey.
Bunun açılması. Ha.
Sitare buldu.
Evet tamam.
Yani
Aynen orası.
Sonra ne gelecek ona?
ailemizin zekisinin kim olduğunu anlamışsınızdır.
Ay aman. Aman. Aman.
Kes sesini, çekil şuradan.
Ben yaptım ya.
Bakın yaptı. Aferin.
Bu da siye kapak olsun.
Kapak olsun.
Heh.
Ay çok dur, çok açma aniden. Dur. Şimdi aç. Tamam çok açma, çok açma.
Çok açma mı? Açık. Yani ya böyle duruyor ya durmuyor.
Bir şey olmaz be.
Kapanmıyor ya Gültekin abi işte bir şey olmuyor.
Kapanmayacak zaten, öyle duracak.
Yok yok,
Durmuyor Gültekin abi.
Ha geri mi gidiyor?
durmuyor.
Evet.
Ha pardon, ben şaka yapıyorsun sandım.
Hayır.
Yok, durmuyor.
Bak alemimizin zekisi şimdi.
Aa. Şimdi
Bu kapanıyor.
Bu ne?
bir dakika ya.
Perdesi. Onu mu kapatsak?
Onu şöyle kapadım, bu kadar. Tamam. Yukarıdan
Bunu tamamen kapatınca buradan hava geliyor mu?
gelmiyor.
Geliyor.
Geliyor geliyor,
Geliyor mu?
Geliyor, evet.
daha iyi.
Ha iyi o zaman, tamam.
Aynen.
Evet, size iyi geceler
İyi
Evet
dileyerek.
geceler.
efendim size de iyi geceler. Durunuz. Efendim size de iyi geceler diliyoruz.
Evet, iyi geceler. Ben daha dişmiş fırçalayacağım.
Aa, gidivereceksin oraya.
Gidivermeyeceğim, orada yapıvereceğim hemen.
Heh tamam. Bizi bırakma abi.
<laughs> Yoksa ben sizi şimdi burada yalnız bırakır mıyım?
Aman diyeyim. Aman diyeyim abim. Arabam yok olursa sevinirim. Kaynanamı
<laughs> Seçerim.
konuştukça batarım ben böyle durumlarda genelde.
Sen kaynanan olsa kavga edersin kaynananla.
Yok ayol. Ben var ya. Dünya en iyi anlaşılacak insanıyım.
Benim şeker kullanmam. Ama bir tane. Bir tane fazla.
Üzüldük. Gültekin abi çaya şeker atıyormuş.
Senin için.
Bir tane. Fazla değil, bir tane.
Limon herkes için sıkabilir miyim yoksa Elçin sıkar.
Ya sıkabilirsin. Herhalde.
Onun bir tadına bakacağım abi. Onu. Bugün ya da yarın açıyorum.
Abi niye açıyorsun ya?
Ben açmıyorum. Elçin açıyor daha doğrusu.
Evet.
<laughs>
Bu kadar para verdik biz oraya.
Arkadaşlar gerçekten ne kadar para verdiğime inanamazsınız. Söylemeyeceğim şimdi ama. Söylemeyeceğim abi.
Bipleyeceğim. Bipleyeceğim ya, ben bileyim.
Ya bunun bana yani ya mesela Amerika'da bunu
Bunu kaç kere bipleyebilir Bülent gibi. Bülent beni aldı.
yok, bana indirim yaptı ama
Ya deli misin sen?
abi inanamadım bak, ağzım düştü.
Hayır, niye baştan sormadın?
Ya ben sevmem öyle pazarlık yapmayı ya da yani dolar olacağı aklıma gelmedi çünkü.
Çincim, hazır mıyız?
Çok hazırım abi.
Neye çok hazırsın?
Trenlere binip yukarılara, dağlara gitmeye.
Evet. Kendimize hemen 4 kişilik bir yer ayarlamaya çalışalım.
For sunshine. Thank you. Sunshine de yok ama. Thank you for day. Thank you for rain. Neydi bir şarkı devam vardı hatırlıyorum.
Alıyorum.
Aa bak şöyle şöyle çek, çok çok güzel duruyor. Durun.
Peki içliğimi kullanmam gereken yerde neden giymiyorum?
Gel.
Şarkı ezberleyelim bari.
It's a beautiful day.
Ye ye ye. Ben sadece ye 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 ye.
Evet. Evet, bu sevinçler neden biliyor musunuz? Bu sevinçler artık hedefimizin gözükmesinden kaynaklanıyor.
Dur dur abi.
Şimdi oraya çıkıp bulutlar tamamen gidince arka tarafı göreceğiz.
Alp Kösere.
Käserei.
Keyseral. Alp Keyseral.
Ne o biliyor musun? Alp Dağları'ndaki peynirciymiş.
Ha bulduk peynirciyi, tamam.
<laughs>
Onu aramaya geldik biz.
Biz de bunu arıyorduk.
Yoksa bizim Alp görelim. Bir manzara bakalım. Efendim gölü var mı? Bana ne ya? Peynirci arıyorduk biz. Bize de yolu göster biz ama.
Kızlar fon bembeyaz. Ne orası bir açıklasanız Allah aşkına.
O aşağıda bir sürü göl varmış aslında.
Sadece beyaz, bembeyaz.
Söylentilere göre.
Aynen, manzara açık olsa bir sürü güzel yer görünürmüş. Ama
Arka taraf
Bugün ayın kaçı?
bu da güzel.
bugün ayın ikisi.
Bugün ayın Temmuz'un ikisi.
İkisi.
Temmuz'un ikisi. Bütün ülkeler sıcaktan yanıp kavrulurken biz şu anda
Biz Gültekin abiyle sözde karavanla tatile çıktık.
Ve şu an evet.
Al sana Ne oldu?
Şu an bana Alaçatı'da arkadaşlarım ısrar etmişti burada kal gitme diye.
Hayır bir de şey ben bütün kış
Düşünüyorum şu anda.
Ve inanılmaz soğuk.
hayır bir de bütün kış bekledik yani yaz gelsin artık sıcak gelsin yeter artık sıkıldık soğuktan falan. Al sana sıcak.
Abi ben 8 çeşit bikini getirdim.
<laughs> Çok güzel. Tamam, İtalya'ya sakla.
Neyse madem şu görebileceğimiz tek şeyin yanında bir fotoğraf çektirelim mi?
Çektirelim hadi bakalım.
Alplere çıktın ne yaptın? İşte peynirciyle fotoğraf çektim.
Ben kavga ediyorum şu an yağmurlukla.
<laughs> Çok güzel. Evet, hazır mıyız?
Evet hazırız.
Birazdan olacağım ama
Şey, biraz açılın
Aşkım şurada kolun şurada.
da amca gözüksün.
Gel.
amca gözüküyor.
<laughs> Arkadaki amca gözüksün. Heh. İyi ki de yağmurluk getirmişiz. Evet.
Beni dinleyen kazanır.
Hazırız.
Amcayı dur. Hı.
Heh.
Şimdi bu tren gidiyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim de ona tekrar binesim var, anladın mı? Gerginim yani.
Yok, bir çay kahve içelim sıcak sıcak ondan sonra.
Evet.
Şurada hemen.
İçelim tabii, içelim.
Madem bir şey göremiyoruz.
Dur bari bir tane de kafamı açayım. Gültekin abi bir dakika.
<laughs> Ama he, tamam.
Benimkini açsana.
Güneş gözlüğüm şey olarak. <laughs> Hani
<laughs> Sitarenin burnunun ucu kıpkırmızı oldu. <laughs> Soğuktan.
gel arkadaşım bir sarılalım bir şey yapalım. Yan yana oturalım. Elin içinde kaldı.
Ama çok güzel oldu, evet.
Sarılamamam.
Benim elim şurada şöyle kaldı peki. Gel ver elimi. Dur bak şöyle yapalım. <laughs> Şu kadar. Hayır çok çıkarma.
Ha.
Onu sok bir tanesini sok.
Teletabisi biliyor musunuz, Teletabisi?
Evet.
Onlara benzediniz.
Alıyoruz. Peynir alıyoruz. 3 kilo.
<laughs>
Ay ne oldu şimdi? Soğuk kafamıza vurdu bizim. Garip bir eğlence anlaşıyoruz. Teletabiye benziyor.
Şey, şöyle açıklayayım. Biz şimdi 1800 metredeyiz normalde, tamam mı?
1800.
400 metrelik daha yolumuz vardı. Bu dağın şu tarafta bir zirvesi var.
Evet.
O zirveden de aşağıdaki çok güzel turkuaz göller gözüküyor normalde. Hava güzel olsaydı. Böyle bir sürü yan yana göl.
Ama burada şimdi ne görüyorsunuz ve lütfen rica ediyorum.
Evet, bir bu adam, bir bu amca var.
Burada şimdi bunu görüyorsunuz. Bak falan. Şuraya gidecektik.
Aynen.
Ve aşağıya böyle görecektik.
Ve şurayı görecektik. Demin sorduğun soruyu bir daha sorar mısın? Lütfen.
Abi badem sütü var mı?
Badem sütü.
Evet, badem sütü.
Şimdi oraya gideceğiz, ben soracağım. Diyeceğim ki badem sütünüz var mı?
Tamam.
Onlar diyecekler ki tabii, ne demek, buyurun efendim, sütün en alası var. Burası Alp Dağları, burada en güzel inek sütü var <laughs> istiyorsa.
Keçi sütü var mı?
Keçi sütü var tabii.
Bak keçi sütü olur.
Çayı bunda mı alıyoruz?
Hadi canım.
Yok kız, Cüheyla o.
Yok kız, elle.
Buraya cahil cüheyla gibi davranma.
Sıcak çay ve kahvelerimizi içip enerji depoladıktan sonra kalan 400 metrelik dimdik yolu tırmanmaya koyuluyoruz. Tepeye varana kadar soluk soluğa kalsak da turumuzu tamamlamadan dönmediğimiz için gözümüz arkada kalmayacak.
Niye koşuyoruz ki biz zaten?
Ne bileyim ben.
Başarabilirsin Adrian.
Bir daha anlatmaya çalışacağım.
Evet.
Anlatıyor kadarıyla. O taşı oraya koyuyorlar. En görünebilir yerde tutuyorlar. Bayağı bildiğin her şeyi şuradaki taş geometrik olarak ona göre.
O taş. O taş dediğim bu taş. Evet.
Yani oradan feyiz alarak yapıyorlar. Ölçüyorlar, biçiyorlar. Buradan buraya bu kadar, şuradan şuraya bu kadar falanlar. Hep bununla oluyormuş. Onun için buradaymış.
Okey. Enteresan. Kim dedi sana bunları?
Evet.
<laughs>
Şu dedi.
Şu dedi.
Ama tabii biz bundan başka bir şey göremiyoruz. Nereye ne kadar varmış, ne kadar yok.
Dur bakalım. Güneş sanki çabalıyor gibi güneş.
Ha, şu yazan şurada da ne olduğu yazıyordur.
Aynen İngilizce yazıyor. Aynen. Çin'deki dağın adı. Mont MT var ya.
Anladım. Nasıl bir kardeşlik yapmışlar dağlar arası onu anlamadım.
Bilmem.
Aynı dağ mıdır nedir?
Yani.
Taşı toprağı aynı diye. Ama izlerken güzel geliyor.
Bu iki çılgın suya girmeye <laughs> karar verdi. İşte bu.
Allah'ım.
Aynen.
Haftaya Brienz kasabasına bağlı Rothorn Kulm Dağı'ndaki muhteşem görüntüleri izleyeceksiniz. Ayrıca kamp severlere İsviçre'nin en güzel kamp alanını tanıtmaktan büyük gurur ve mutluluk duyacağım. Mutlaka takip edin ve bildirimleri açarak takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.